Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. İlk savaşları bitmek üzere arkadaşlar, son bir günümüz kaldı. Şöyle birinci sıradayız arkadaşlar, bu ligde çok iyi bir performans gösterdik. Şöyle şu ana kadar hepsini yendik, bugünkünü de yendik arkadaşlar. Yarın var, yarınkiler de 3. sıradakiler, bunları da yeneriz muhtemelen. Yenemesek de önemli değil, gene birinciyiz. Bayağı bir yıldız farkı attık arkadaşlar. Şu an ligimiz Kristal 1. Biz bunu Usta 3'e çevireceğiz arkadaşlar. Usta 3'e geçince ödüllerimiz falan da artacak. İyi olacak bizim için. Bayağı madalyalar önemli çünkü 274 veriyormuş bunu. Bunda birinci olursak 310 verecek mesela. Arada bayağı bir fark var. Bugünkü saldırımı göstereyim arkadaşlar. 8. sıradayım. 4. sıraya daldık. Şöyle bir köy arkadaşlar. Duvar olarak çok basmamış. Ama savunma olarak savunmaları iyi. Kahramanlar da fena değil. 90, 90, 30, 66. Öyle arkadaşlar. Burada görünmezlik şeylerini patlatıyorum ilk önce. Ondan sonra içeriye buradan orduyu salıyorum orman bincileriyle. Barbar da bu taraftan dahil oluyor orduya. Buradan sarmaşık atıp ağır savunmaların bazılarını kapatıyorum arkadaşlar. Ordu böyle aşağı doğru insin diye. Burada özelliği kullanıyorum. Zaten benim oyun stili olarak arkadaşlar şurada en başta hepsini salıp orta bölgeye girince öfke artı koruyucu özelliğiyle hasar almadan bir kısmını komple yok etmek. Bakın şu an full canlılar halen. Şifa kitabı da olduğu için halen daha can basıyor şu an koruyucumuz. Geri kalan öfke ve koruyucudan sonra 4 tane buzum oluyor arkadaşlar. Ondan sonraki strateji olarak koruyucu özelliği bitsin, öfke bitsin. Geri kalanı buzla kapatıp şampiyonla desteklemek arkadaşlar. Şampiyonun özelliğini kullanıp görünmezle onu destekleyip diğer savunmaları şu şekilde indirmek. Ama bu biraz basit olduğu için çok da stratejiye gerek kalmadı arkadaşlar. Bakın bir belediye 15-16 daha bu orduyla fulleriz yani. Ondan sonra sizle birlikte bir saldırı yapsak şu şekilde arkadaşlar ordumuz. Bakın bot, roket, mızrak kesinlikle değiştirmeyeceğim. Anka kuşu bazen tilkiyle yürüyüş yaparsanız ben çok yapmıyorum. Daha tilkim fullenmedi. Şu an tilkiyi basıyorum. Tilki eğer fullenirse yürüyüşleri deneyeceğim ama tilki genelde ölüyor arkadaşlar. Ben onu başaramayabilirim, bilmiyorum. Daha 5. seviyede benim tilkiye. 10 olsun, bir bakalım, deneyelim onu da. Şu anlık roket, mızrak, elektrobot ve anka kuşu arkadaşlar.
Bu şekilde. Botum halen daha full değil. Koruyucu da kesinlikle bu iki kitap arkadaşlar. Kazıcıyı da koruyucuya takmanızı öneririm. Koruyucu orduyla birlikte gezdiği için kazıcı da ordunun öldürdüğü binalardan sürekli diğerlerine geçip 2-3 saniye stun atıyor arkadaşlar. Bunu barbar veya kraliçeye takarsanız onlar önden gidip öldüğü vakit kazıcıyı da karşı savunma binaları öldürür arkadaşlar. Boşuna gitmiş olur ama koruyucu genelde ölmediği için, arkadan orduyu takip ettiği için her bina yıkıldığında diğerine sekiyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar mesela size. Bakın şimdi burada arkadaşlar barbarımızı koyduk. Koruyucuyu koyduk değil mi? Şimdi bakın buradan kazıcı çıkıyor sürekli buna. Bu yıkılıyor buna. Hani komple ordunun olduğunu varsayın. Her yıkılan binadan diğerine geçiyor. Bakın ne hasar alıyor ne bir şey yapıyor. Sürekli stun atıyor. Bakın arkadaşlar savunmaya stun attı. Öldü. Buna geldi stun attı. Bu yüzden bence koruyucuya takmanız çok daha mantıklı arkadaşlar. Bakın kazıcı hasar dahi yemiyor. Hani sürekli bu orduyu takip ediyor. Orduyu her yıktığı bina başına diğerine geçiyor. Bakın. Bu şekilde. Hani buna takmamın amacı bu arkadaşlar. Sürekli orduyu takip ediyor. Sürekli binalara stun atıyor. Eğer kazıcıyı başka bir şeyde kullanıyorsanız değiştirmenizi öneririm. Koruyucuya takmanızı öneririm arkadaşlar. Kraliçe'de kararsızım. Kraliçe'de atı da kullanabilirsiniz. Buzu da kullanabilirsiniz. Anka kuşunu eğer şampiyonda kullanmıyorsanız Anka'yı da kullanabilirsiniz. Tilki önermiyorum. Tilki önden gidip ölüyor arkadaşlar kraliçede. Öfkeli de önermiyorum. Öfkeli de 25-30 saniye bir şey sürüyor. Onu anca Minyon Prens'te kullanabilirsiniz. Şu zehirin bende bir level zehiri denemedim. Zehiri aslında full yapsak işe yarar mı? Buna çok ilerleyen süreçlerde bakabileceğim. Çünkü en son o hayvanı fullleyeceğim muhtemelen. Koç olmuyor. Bunlar da olmaz. Yani ya at ya da buzulu tavsiye ederim. Bu bende 7. seviye, daha fullleyemedim. Bunda da sihirli aynayla devo kullanıyorum arkadaşlar. Şu aksiyon figürünü daha çok düşük herhalde benim 11 falan da yanlış hatırlamıyorsam. Bunu fullledikten sonra bir de bununla deneyeceğim ama olur mu olmaz bilmiyorum. Şimdi bunu ben en başta saldırırken kullanıyorum. Devok atıp aynayla ortam temizliği yapıyorum. Bir nevi ayna sadece temizliğe gidiyor. Hiçbir işe yaramıyor, savunmalara vurmuyor. Bu yüzden aksiyon figürünü aldıktan sonra Devok yerine aksiyon figürünü takacağım. Ayna kalacak. Kraliçenin özelliğini başta kullanmayacağım. Ordu içine girdikten sonra, yani savunmaların yanına girdikten sonra bunu kullanıp askerleri 4-5'e çıkaracağım. Bir kraliçe, 3, 2 ayna, bir de aksiyon figürü 4 kişi olacaklar. Çok yüksek hasarları olacak arkadaşlar. Barbar Kral'da da koç var.
Koç yerine dediğim gibi anka kuşu da kullanabilirsiniz. Bazıları öfkeli cer kullanıyor. Bu da mantıklı olabilir. Bir duvar yıkıcıyla böyle şöyle nasıl göstereyim, benimki gibi düzenler arkadaşlar. Şurada mesela bir savunma toplantısı var arkadaşlar. 10 tane savunma buraya dizmiş mesela, merkez tek. Buraya da 10 tane dizmiş. Herkes böyle yapmıyor da bir ya da iki duvar olur. Buraya iki duvar yıkıcı atarsınız. Buradan barbar kralı salarsınız arkadaşlar. Öfke de var. Dikenli top da var. Burayı komple barbar kralla mesela savunmaları yok edebilirsiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Ya da koçu koyabilirsiniz. Ben genelde koçu kuruyorum. Hem yerden saldırı yaptığım için duvarları yıkıyor. Bazen orman binicileri hayatta kalmıyor. O yüzden işime yarıyor arkadaşlar. Koçu tavsiye ederim. Onu da fulllemedim. O da 15 olacak. Koç yerine anka kuşu olabilir. Buzul belki. Kertenkele de olabilir. Biraz sizin oyun tarzınıza göre değişen şeyler arkadaşlar. Buna siz karar verirsiniz. Benim şu an kullandığım eşyalardan bir tek bot full değil. Onu da fullleyeceğiz inşallah yıldızımız birikirse. Şöyle arkadaşlar birlikte bir saldırı yapalım sizlerle. Mesela şöyle bir belediye 17 arkadaşlar. Yeni savunma 2 yapmış. Bunlar full herhalde. Tam emin değilim belediye 17'ye seviyelerine. Bakın iki görünmezlik var. İki görünmezlik olunca devok kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuradan giriyoruz arkadaşlar. Şunu attım. Görünmezlikleri patlattım. Şu şekilde orduyu serice salıyorum arkadaşlar. Hepsini sol yukarıdan. Buradan bunu da saldık. Bakın arkadaşlar tüm orduyu bastım değil mi? İçeriye doğru gidiyor. Burada bir özelliği kullanıyorum. Hepsini hasar görmemezlik özelliğinin altına alıyorum. Burada kötü yanı şurayı kapatalım. Valkürlerin hepsi dışarıda kaldı arkadaşlar. Genelde bu büyük bir sıkıntı yaratıyor ama ordu güçlü olduğu için bazen tolere ediyor arkadaşlar. Şurada ateş saçarla şuradaki ağır savunmaları her zaman bozuyorum. Bakın koruyucu ve öfke geçene kadar buzları kullanmıyorum. Ondan sonra buzları da kullanıyorum arkadaşlar. Bakın üçlü üçlü hani ne kadar yakın birbirine denk getirebilirseniz savunmaları buzla o şekilde üçünü birden kapatabilirsiniz. Bakın ateş saçar bu tarafa bakıyor. Tüm ordu şu an arkasında, çok rahat bir şekilde orayı aldık. Burada şampiyonumun özelliğini kullanıyorum arkadaşlar. Bakın koskoca kaya saçarı stunladık. Atana kadar öldü mesela. Şimdi buna geçecek, buna stun atacak arkadaşlar. Bak buna da stun attı. Şimdi bundan geçecek, hangisine mesela ona geçti, buna geçecek. Bakın sürekli stun ata ata gidiyor, görüyorsunuz mu? Canı da azalmıyor. Bakın X'ini stunladı. Buradan topu stunlayabilir. Şu büyük topa geldi. Buradan buraya havana gelecek. Havanı stunladı. Havandan hava savunmasına gelecek. Bu stunlaya stunlaya gidiyor. Canı da azalmıyor. Mükemmel oluyor. Büyük koruyucu da kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi bir kere daha dolduralım klan kalemizi.
Klan kalemizi doldurduktan sonra bir saldırı daha yapalım arkadaşlar. Yani bu biraz öğretici bir bilgi amaçlı bir video oldu. Umarım işinize yarar. Ha bak mesela daha üst bir belediye 17'ye benziyor. Tabii normal savaştığımız için bazı binalar level atladığı için aktif değil ama burada mesela dışarıya koymuş. Bu da dışarıda. Ama köy gene sağlam. Ganimeti de güzel. Buna bir dalalım bence arkadaşlar. Mesela rastgele şuradan dalayım, şuradan da dalabilirim, şuraya her köşeden dalabilirim. Ateş açarları direkt indirmeyeceğim. Dışarıya baksa da. Buradan rastgele girdim arkadaşlar. Bakın. Nerede hangi bina var? Ateş açardan başka belediye 17'de bakmıyorum. Şimdi bu şekilde girdim arkadaşlar da bu valkürler bir tık yamuk yaptı. Bayağı bir yamuk yaptı arkadaşlar. İnşallah bunu alırız. Bazen sıkıntı yaratıyor valkürlerin. Şurayı kapattım arkadaşlar. Valkürleri öldürmesin, orayı bari temizlesinler. Monolit önemli. Tekli cehennem önemli. Bunları ikisini birlikte buzla kapattım. Yani gene her türlü alırız arkadaşlar. Mesele değil de. Şey biraz uğraştırıyor. Klan Kalesi'nden buz golemleri çıkarsa biraz uğraştırıyor. Onu da efsane lige çıkarsam orada genelde depoları fulluyorlar Klan Kalesi'ne. O şekilde bakarız arkadaşlar nasıl bir durum olacak diye. Ben zaten Belediye 16'yı yeni geçtim biliyorsunuz, bir ay falan oldu. Daha kahramanların full değil. Mesela bunun 11 level'e ihtiyacı var. Bunun 7 level'e ihtiyacı var. Hani hayvanların full değil, botun full değil. Bunlar komple full olunca Belediye 16 full seviyesinde olacağım. Gene de belediye 17'ye de aldığım için gene düşük seviyede oluyorum. Belediye 17'ye bir gün geçersek, o gün de belediye 18 çıkmaz ise o zaman gerçek gücümüzü görürüz arkadaşlar. Bütün belediye 17'leri fullleyebileceğimi düşünüyorum. Şu anda bile çoğunu fullüyorum yani açıkçası. Bazen düzenden dolayı fullleyemediğim oluyor. Mesela dün klana biri geldi. 3 farklı düzen attı. Belediye 17. Birini direkt fullledim. 2'ye attı, fullleyemedim. %80 civarında kaldım. Başka bir düzen attı. 3. düzen, onu da direkt fullledim. Hani aynı köy düzenden dolayı 2 tanesini fullleyebildim. Bir tanesini fullleyemedim. Biraz tabii Belediye 17 ile de savaşmadığım için binaların etkisini çok bilmiyorum arkadaşlar. Bir saldırı daha yapalım. Bugünün son saldırısı olsun. Şimdi ligde normalde her gün videolar atacaktım da bazen çok düşük geldi arkadaşlar. Bazen çok yüksek geldi. İnanın güzel saldırılar olmadı. Mesela duvarları basmış belediye 17. Ateş açar. 2 tane var, birini daha basıyor. Topları var. Buna da girebiliriz arkadaşlar. Buna mesela nereden girelim? Hadi buna da soldan girelim. Şuradan girelim. Aa, bu nasıl bastı kendiliğinden? Allah, ona ben de basmadım ha. Kendi kendine özelliğini kullandık Barbar Kral'ın. İlginç oldu biraz.
Bakın burada şampiyonu kurtarmam gerekiyordu. Görünmezlik atıp özelliğini kullandım arkadaşlar. Tabi burada sarmaşığı da unuttuk atmayı. Bu çoklu olduğu için buz atmadım. Tekli olsaydı atacaktım arkadaşlar. Bakın burada Anka ile biraz daha temizliğe devam ediyor. En azından bir X'e yine alır orada. Burada şampiyonun kralımızın özelliğini yanlışlıkla kullandık arkadaşlar. Bu bir tık bizim işlerimizi zorlaştırdı. Hemen buradaki boş binalara gitti çünkü özellik. Onları savunmaya vurdurmamız gerekiyor. Ama gene de aldık ya arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor çok. Ama tabii bu köyde yükseltmeler olduğu için biraz sıkıntı olmadı. Normal lig savaşlarında falan muhtemelen 2'de kalırdık. Bir ihtimal belki 3 alırdık da zor. Gene bayağı bir aslında ordu kalmış. Zehrimiz de var. Muhtemelen alırdık gene. Bakın 1,5 dakika süre var. Belediye 17 fullüyoruz çok rahat bir şekilde. Bakın kazıcı halen yaşıyor arkadaşlar. Koçumuz halen yaşıyor. Kupayı da yükselttik. Efsaneye çıkacağız, az kaldı. Çıkmak istemiyorum genelde çünkü düşmesi çok zor oluyor. Direkt düşürme olayı olsa efsanede yaşarım arkadaşlar ama direkt düşme olayı olmadığı için gerçekten uğraştırıyor. Onun haricinde başka ne anlatabilirim? Ligimizi söyledik. Ligde birinci olduğumuzu söyledik. Şöyle ligin geçmişini göstereyim size. Bakın arkadaşlar. İkinci sıra, ikinci sıra, ikinci sıra. Bir de birinci sıra olduk. Kristal 2'den 1'e çıktık. Bu 2025 yılında hep 1-2 olduk. Burada bu 2024'te klana ilk defa gelmiştik arkadaşlar. Rastgele başlattık. 30 kişilik mi 15 kişilik mi ne? 8. olduk. Düştük usta 3'ten Kristal 1'e, Kristal 1'den de Kristal 2'ye düştük. Ondan sonra toparladık klanı. İnsanlar gelmeye başladı. Düzelttik biraz arkadaşlar. Bakın şöyle 97 var arkadaşlar. Buralar komple 3. 70 var, 75 var, 100, 95 var, 100, 100. Buraların altları full hep. Bir de yarın var. Yarın da güçlü bir klan gelecek. Onu da yendikten sonra şuna da girmişken bağış yapalım. Bunu arkadaşlar ben biraz böyle değişik atıyorum. Rastgele hızlı gitsinler, karşı saldırı askerlerini oyalasınlar diye. Buraya tek balon koyanlar var. Ben öyle yapmıyorum. Böyle rastgele koyuyorum mesela. Böyle yapmıyorum arkadaşlar. Daha çok oyaladığını düşünüyorum. Bu şekilde videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.